Geldin mi? Geldim Hasan geldim. Ee, hırsızlar gibi evlere girdim senden ötürü. Tete merdiven aynen. Ee, ben inmeyeyim Hatice'm. Sen gel. Ne? Ee, i̇nmeyeyim diyeyim, sen gel yukarı. Niçin? Ee, niçin, niçin mi? Ee, e, ağaç güzel. Burada, bak ee... güzel, bak dallar var, e, yapraklar, sonra yıldızlar çok güzel görünüyor. E, hadi gel sen yanıma. Geleyim öyleyse. Gel öyleyse. Hadi gel. Çok özledim seni. Ben de. Ay. Ha. Ha. Tuttum seni, tuttum, tuttum, tuttum için düşecek ki Hiç müsaade eder miyim düşmene Atice'm? Ben varım burada, korkma. Öyle ya, sağ varsın. <laughs> e, da merdivende düştü. Aa, e, e, merdivende düştü. E, e. Kimdir o? Ben Vahide, Sütçü Ramiz'in kızı. Başımıza büyük bir felaket geldi Kaymakam Bey. Babamla Namik'i tutukladılar. Affet beni. hepsi benim suçum. Sıkma kendini be çocuk he. üzme canını. Yalnız aklımı bir şey kuzalay. kendim için değil. Fatma'yla kızlar için sorayım. Bu ayin komutanın dedeki dogru mu? Bize asarlar mı? aşağı tahttan indirmeye çalıştık Ramiz amca. Büyük ihtimalle mahkemeye çıkarırlar. Tıpta Mustafa olduğunu ispat ederler size. Şöyle, şöyle. İşim zor. Zor Ama seni kurtarmanın bir yolu var. Nasıl yani? Bak dinle. Artık Mustafa olduğunu kabul edip seni de kandırdığımı söyleyeceğim. Geldim kendimi, onun uzaktan bir akrabası. Yeni gibi tanıttım. Ramiz amcanın hiçbir suçu yoktur diyeceğim. Böylece suçumu itiraf edip seni de kurtarmış olacağım. Sen kendini ele verirsen Ol, Olmaz öyle şey. Sonra sana versin Koru kocam. Abi ya Rabbim. Ya Olduysa günahlarımızı da affet ya Rabbim. Hey Allah'ım. Bak ne diyeyim ben sana. Benim kocam sütçü Ramiz. Çok kalın kafalı adamdır. ...gürsel sanarsın ki taş kafadır. Ama ey adamdır benim Ramiz'im. Benim kocam sütçü Ramiz. Hani vardır... ...beyaz saçlı sakali... ...burası siyah... ...çok... ...kaba saba adamdır. Sus. Ama yüreği pamuk gibidir. Ben bilirim onun yüreğini. Bir günden bir güne kırmamıştır beni. Olsun belki... Mi? ...iki gün... ...neyse karıncayı bile... ...ezmemiştir benim kocam... Düştü bir aklına hani vardır biraz güven hey, Allah'ım ben de ne sorayım sana? Şaşırmışım pusulamı. mı? Allah'ım astırma ben kocam yarabbim. Deli misin sen ana? Ne konuşuyorsun ulan? Ne söylesin? Baba salacaklar dönecek evine? Kimse asmayacak onu. Ahmet. Taş kafalı Rahmet. İstersen kurtarasın başkasını. Hem kendini yakarsın hem bizi. Dış yandan, Olmaz öyle şey dadım. İsrar etme, izin vermem. Asıl ben size zarar gelmesine izin veremem Ramiz amca. Komutan! Yedası Sema! Komutan! Sus derim! Komutan! Aklını mı oynattın sen? Komutan! Sus derim! Komutan! Sus derim! Evet. Yoktur bir şey komutanım. Bakırır. Sana diyeceğim var. Y yoktur. Öyle mi? Söyleme. Söyle. Söyleme. Söyle. Söyleme. Söyle. Söyleme. Namık amcanın bir suçu yoktur. Ha, yok. Yok. Ben. Ne bu? Namık. Bu komutan. Cizmi komutan. Ne oluyor burada? Hoş geldin amcasın. Hadi bakalım. Ramiz Efendi. Kaymakam. Onun ne işi var içeride? Neden tutukladınız bu insanları komutan? Neden? Neden olacak kaymakam bey? Tanıştırayım sizi. Tıbbiyeli Mustafa ve onun yardakçısı Sütçü Ramiz Efendi. Buradan her şey ne kadar ufak görünüyor değil mi Hatice'm? Öyle ya, çok ufak görünüyor. Korkma Hatice'm, ben yanındayım. Asan söyle Ayışığım. Her şey güzel de nasıl ineceğiz biz bu ağaçtan? Korkma Ayışığım. Ben yanındayım. Nerede o bakırtas? Nereye koydum ben bunu? Ana! Ne? Ben demeyim mi size bunları bile dizmeyin diye? Bak bulamayın işte ben arada gibi. Bulamayın. Ana gözünü sevem sakin ol biraz. Kız şeyleri uyandıracağım. Haydi götür onlar. Haydi götür yasır yukarıda. Haydi haydi. Haydi ee, haydi. Haydi. Sakin ol Fatma. Kendine gel. Hiçbir şey olmayacak. Asmayacaklar kocanı. Koy verecekler. Konuştum ben onunla.